Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda F X seksen iki M S hesap makinemizde nasıl lineer regresyon hesabı yapacağımızı göstereceğim. Bunun için örnek bir veri setimiz var yine. Sıcaklık, nem gibi düşünelim. on, on üç, on beş sıcaklıklar değişiyor. Nem buna bağlı olarak değişiyor. yirmi beş derece sıcaklıkta nemimiz ne olacak? Nem altmış iken sıcaklık kaç olur gibi analizleri buradan yapacağız. Öncelikle hesap makinesinin lineer regresyon moduna geçmemiz lazım. Regresyon moduna diyebilirim. Standart sapmada yaptığımız gibi mod tuşuna basıyoruz öncelikle. Normal hesaplamalar modu, standart deviation ve regresyon modu. Standart sapma yapmayacağız. Bugün regresyon yapacağız. üçe basıyorum. Lineer regresyon yapacağım. bir diyorum. Şu an hesap makinem regresyon moduna geçmiş oldu. Şimdi veri setimi nasıl gireceğim? on derece için nem yüzde elli, on üç derece için nem yüzde kırk gibi. on virgül elli yapıyorum arkadaşlar. on derece nem yüzde elli gibi düşünüyoruz. Burada gördüğümüz M artı standart sapmada da data eklediğimiz tuşa devam ederek yine bir örnek kütlesini eklemiş oldum. on üç virgül kırk beş, ikinci data on beş virgül kırk iki, on yedi virgül otuz yedi, yirmi virgül otuz dediğim zaman beş adet datayı hafızaya eklemiş olduk. Şimdi örneğin yirmi beş derecede nem ne olacak gibi bir hesabı yapmaya başlayalım. yirmi beş derece için S var diyorum arkadaşlar. Aynı standart sapmada yaptığım gibi Shift S var dediğim zaman burada yine bazı değişkenler var. Sağa doğru geldiğimde farklı sayfalara geçebiliyorum. Burada geldiğim zaman X değeri için Y'yi hesaplıyor gibi düşünelim. ikiye basarsam yirmi beş derece için ikiyi ver dediğim zaman yirmi beş derece olduğu zaman nem yüzde yirmi nokta sekiz şekilde ortaya çıkıyor. Tam tersini yapalım. Örneğin nem altmış iken sıcaklık ne olacak? Tekrar altmış diyorum. Shift S var ile yine aynı menüye geliyorum. Sağdan menüyü değiştiriyorum. Bu sefer Y'ye girdim. X'i istediğim için bire basıyorum. Sıcaklığım beş nokta dört iken nem yüzde altmış olacak şekilde lineer regresyon analizinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çalışmanızda kolaylıklar dilerim.